Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir içerikle birlikteyiz. Bu hafta yine bilgisayarlarla ilgili video çekiyoruz. Hazır sistem bilgisayarları inceleyeceğiz. 3 tane bilgisayar var inceleyeceğimiz. Burada fiyatları şu şekilde: 13.999, 14, 15.000 ve 16 olmak üzere 3 tane hazır sistem bilgisayarın özelliklerine bakacağız. Hangisini tercih ederiz veya etmeyi siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Toplama bilgisayar ve hazır sistem arasında ne farklar var? Aslında çok bir fark yok. Onu şurada başta belirteyim. Hazır sistemlerin ucuz olmasının sebebi ürünleri fazla aldıkları için, kutulu aldıkları için. Mesela örnek veriyorum, 100 tane RAM alıyorlar. 100 tane RAM bir kutuda. Bunun fiyatı biraz daha düşük oluyor ve toplama hazır sistemlerde kullandıkları için bu ürünleri bilgisayarların fiyatları da biraz düşüyor. Yani toplamaya göre. Alta yorumlara yazarsanız, yorum yaparsanız hem yazarsanız yorumlara hem hazır sistemin özellikleriyle aynısını toplama bilgisayar yapıp aradaki farkı görebiliriz. Akakçe'den veya başka bir bilgisayar sitesinden karşılaştırma yapabiliriz. Site önemli değil. Bir sponsorluk bir şey anlaşmamız yok Sinerji Bilgisayarla veya İtopya'yla. Arada bir değişiklik olsun diye farklı farklı sitelerde bu hazır sistemleri ve toplama bilgisayar videoları çekiyorum. Şimdi ilk önce 14.000'likle başlayalım. Şöyle üzerine tıklayayım. Gelelim buraya. Teknik özelliklerine şöyle bakalım. Özelleştirilebiliyor arkadaşlar. Özelleştirebilme özelliği var. Tam detaylı teknik özellikleri. Toplama ve montaj ücreti ücret. İşletim sistemi yok. Burada fiyatı yazılmış. 3116 TL'ye Pro, 2000 TL'ye 2100 liraya da bir Windows 10 demişim. Windows 11 Home var. İşlemciye arkadaşlar Intel Core 12100F, pardon söyleyemedim. Gözlükleri de takma. Gözlük 4.3 GHz'lik 4 çekirdekli 12 MB ön belleği olan bir 10 nanometrelik işlemcisi var. Anakart buradan arkadaşlar isterseniz i5'e yükseltebiliyorsunuz. i5'i seçebiliyorsunuz. Aşağıda görüyorsunuz zaten, burada mouse'u üzerine getirdim. Anakart olarak Gigabyte'ın H610M DDR4 3200 MHz'lik overclock yapılabiliyormuş. M.2 SSD desteği var anakart. Bellek RAM olarak da CL 16 GB 2x8 AOS Spire 3200'lük CL16 DDR4 RAM'i kullanın. Altta isterseniz Corsair ile değiştirebiliyorsunuz. Dilerseniz buradan sistemi toplarken Corsair 32 GB 2x16'ya yükseltebilir. Arada fark 7159 TL'lik bir fark. Ekran kartı Sapphire Radeon RX 6700 10 GB DDR6 160 bit ekran kartı. Ekran kartı güzel gözüküyor. Şuradan bir info diyelim. Şöyle bir görüntüsüne bakalım. Dual.
Bir soğutucu fanı var, çift fanlı. Ekran kartı gayet güzel gözüküyor. Tabi performans testlerine falan bakıyorlar. Çok detaylı inceleme yapıyorlar. Bunlara tabi o kadar şu an imkanımız olmuyor. Hem video çok uzun oluyor hem de karşılaştırma inceleme videoları ayrı. Onun ekran kartları için ayrı bir video çekilebilir. Dileyen olursa değerlendirme yapıp bakabilir. Test sonuçları falan yayınlanıyor bazı sitelerde. Kasa olarak yarı mesh gibi. Şu kasanın da bir özelliğine bakalım. Game Boss'ların GB modeli 600 Watt 80 Plus güç kaynağı da içinde var. Güzel bir kasaya benziyor görünüş olarak. Evet, ön tarafı mesh. Ön tarafının mesh olması hava akışının daha sağlıklı olmasını sağlıyor ve hava sirkülasyonunda daha iyi performans verebiliyor. Önde 3 tane sanırım. Bakayım. Evet, önde 12 santimlik 3 tane RGB fan var. Bir tane arkada egzoz fanı dedikleri çıkış fanı var. Şu an 4 tane fanla birlikte geliyor. Şöyle iç kısmı da bu şekilde. Bu da öbür tarafı görebiliyorsunuz. Hemen geç. SSD M2 500 GB'lık, SSD ise MLD 500 GB M300 NVMe demiş. Okuma hızı 3300 MB, yazmada 3100, gayet hızlı ve okuma yazma hızı var. Buradan belirtmiş olalım. Aslında bu sistemleri toplarken oynatabileceği ortalama oyunları da gösterilebilir. Ek olarak hard disk koyulmamış. İşlemci soğutucusu kutunun içinde zaten montajda var. İşlemciyle beraber çıkıyor. Ekstra koymamışlar. Eğer isterseniz hava soğutucu, farklı bir soğutucu buraya ekleyebilirsiniz. Monitör seçebilirsiniz. Burada ViewSonic'in 21 inçlik bir 5 milisaniye 75 Hz'lik bir monitörü var. Game Booster'ın var monitörleri. Sizin monitörünüz yoksa işte mouse, gaming klavye, gaming kulaklık olarak da ekstra bunları eklemişler. Yani fiyat performans olarak ekran kartı teknik özelliklerine baktığımız zaman kağıt üzerinde gayet verimli ve güzel. 160 bitlik ekran kartı zaten bildiğim kadarıyla yoktu daha önceden. 128, 192, 256 vardı. Tabi 64 alt tarafı söylemiyorum. 64 dediğim gibi onlar biraz daha eski modeller. Ama 1400 TL'ye bu fiyata iyi bir bilgisayar diyebiliriz. Tabii ki bunun testlerini falan hangi oyunlarda kaldırır, yeni oyunları kaldırır mı kaldırmaz mı, ne kadar performans alınır ona göre bakıp test etmek lazım. Birinci bilgisayarımız bu şekildeydi. İkinci bilgisayarımıza geçelim. Burada Synergy Fate Intel i5'li 599, yani 1600 pardon 15.000'lik bilgisayara geçelim. Kafa git, bu ara biraz yoğunluk var. Evet arkadaşlar, bunda da işlemci olarak Intel Core i5 kullanılmış. 2.6 GHz'lik 6 çekirdekli. Biraz daha güç olarak işlemci biraz daha düşük kalıyor. Ama sanırım burada ekran kartı biraz farklı. Gigabyte'ın H510 3200 MHz. Yine aynı M2 SSD anakart aynıydı galiba. Öbürkü de aynıydı sanırım. Çok onun dikkatinden kaçmış olabilir. Karşılaştırma yapmadığımız için Karşılaştırma olsa güzel olurdu. Gigabyte yine farklı bir modelini seçebilir. RAM olarak bu seferki RAM'lerde 16 GB, yine aynı RAM. 3200 DDR aynı RAM'i kullanılmış. Ekran kartı burada Gigabyte'ın Radeon 6600 var. Hemen şöyle infodan bir bakalım. Ekran kartı 11.000 TL tek satıldığı zaman bu şekilde 3 fanlı bir ekran kartı var. Teknik detaylar neymiş? 128 bitlik GDDR6 8 GB'lık bir ekran kartı. Tabii ki aradaki fiyat farkı bundan kaynaklı olabilir. Peş peşe hemen arka arkaya bakıyorum. Not almadım karşılaştırma yapmak için. Keşke öyle bir şey yapsaydım. Dahaki videolarda bunları ben not alayım. Daha öncekini ona göre ya bir tane daha elimde bilgisayar, laptop falan olsa eski öncekiyle karşılaştırma yapabileceğim ama dahaki de çalışma yaparken hazırlık yapayım. Evet, ekran kartı SSD yine aynı SSD, kasa farklı burada. Deepcool 650 wattlık 80 Plus yine bir kasamız var. Kasamızı da görelim. Kasamız yine önden yarım eş gibi bu sefer. Önde bir tane bir panel var gibi. Şurada gözükmüyor da. He, burada gözüküyor. Şurada bir düz bir panel var gibi. Yanları mesh gibi. Yine 3 tane fan ve arkada yine bir egzoz fanımız var. RGB değildir. RGB'dir, bunlar çok önemli değil aslında. Renk sadece güzellik katmak için. Diğer özelliklerde tabii ki burada işlemcimiz i5 oluyor. 11400 Intel i5 11400 2.6 GHz'lik 6 çekirdekli bir işlemci kullanılmış. Öbürki i3 olmasına rağmen biraz daha gigahertz olarak yüksekti ve 10 nanometrelik bir işlemciye sahipti. Bunu atıp burada gördüğünüz gibi uyumlu anakartları göstermişler. 3450 TL gibi. Hatta kısa bir geri gelelim. Şöyle karşılaştırma ekranı olsa güzel olurdu. Hemen şuna kısaca bir daha bir bakalım. Evet, Intel i3 12100F 4.30 GHz 4 çekirdekli. Tabi diğeri 6 çekirdekli, bu 4 çekirdekli 12 MB ön belleği var. 10 nanometrelik işlemci. Tabii ki arada fark var. Sadece megahertz, şu gigahertz'i biraz farklı düşük. Ekran kartı baktığımız gibi Sapphire'in demiştik. RAM'ler yine aynı. Kasa farkı vardı bir tek. Evet, 15.900 yani 16.000'lik bilgisayara geçelim. Bakalım bunun özellikleri neymiş. Kasalar aynı zaten. 14, 15.000 ve 16.000'liğin kasası aynı. Bakın burada bir uyarı vermiş. İşlemciyi seçersiniz diye sıvı soğutucu seçmelisiniz demiş. İşlemcimiz yine i5 12400F 4.4 GHz 6 çekirdekli 18 MB ön belleği var. 10 nanometre üretim teknolojisi. Anakartımız biraz Asus, anakartımız biraz farklı, biraz da dedim farklı. Asus Prime 610 VK DDR4 3200'lük RAM. Yine ekran RAM'lerimiz yine aynı. Gale 16 GB 2x8 3200 DDR4 RAM'lerimiz aynı. Ekran kartımız yine farklı. Sapphire'in Radeon RX 6650 Gaming Overclock'la demiş. Şöyle ekran kartımızı buradan da bakalım. Bu da çift fanlı 7000 TL'lik bir ekran kartı. Burada ekran kartını biraz düşük tutmuşlar. RAM'lerimiz aynı, kasamız yine aynı. Bu şekilde sistemler bu şekilde. Bunları değiştirebilirsiniz. Bütçenize göre burada seçenekler sunulmuş. İsterseniz burada ekran anakartı bir tek değiştir. Anakart haricinde anakartı, işlemci, RAM'i, ekran kartını değiştirebilirsiniz. Ona göre de seçimlerinizi güncelleyebilirsiniz. Daha farklı bütçelerde daha farklı inceleme istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. O şekilde biz yapalım inceleme. Teknik özelliklerine bakalım. İlerleyen zamanlarda kanalımızın abone sayısı arttıkça bu tarz videoları gerçek canlı parçalarla birlikte, yani biz burada hem kendimiz montajını yapacağız, toplayacağız bilgisayarları, hem testini yapacağız. Ondan sonra size bu şekilde sunum yapacağız. Şu an için abone sayımız az olduğu için bu parçaları ve ürünleri elimize gelmiyor. Yani sponsor olarak da gelmiyor. 1200 abonemiz sponsor olarak da gelmiyor. Kendi imkanımız da yok almaya, test edip mesela şöyle benim düşüncem, bu parçaları alıp birleştirip montajını yapıp ondan sonra satmak vardı. Hazır sistem gibi. Ama bütçe ve imkanlar şu an el vermediği için bu şekilde yapıp kağıt üzerinde, internet üzerinde teknik özelliklere bakarak burada sizlere bir içerik hazırlamaya çalışıyoruz. Burada benim tercihim 16.000'lik işlemci ile şurada 14.000'liğin ekran kartını yer değiştirsek 10 numara 5 yıldız olur diye düşünüyorum. Tabi arada fiyat farkı bayağı olabilir. Buradan istersek toplama bilgisayar da yapabiliyoruz arkadaşlar Sinerji'de. Burada kendi istediğimiz bütçemize göre buradan bir dahaki haftaya toplama bilgisayar yaparız. Ben genelde toplama bilgisayarları AMD olarak yapıyorum. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın tabii ki.
Me new type of artillery. We are bust on a Tom and Jerry. Oh, the blue I hit you with the airstrike. No but me air nice, clear sight. Steady in, nobody little vision with a clear sight. Get your feelings, them boy, they no bad.